Yoksa işte mutfakta bir köşede, salonda bir köşede elinde tablet, telefon her neyse kendiyle baş başa kaldı bu çocuklar aylardır. Bu sürece biz nasıl geldik ve bu süreçte çocuklarımızın psikolojik kontrollerini ebeveynler nasıl yapmalılar hocam?
Evet. Ramazan Bey, öncelikle çocukgelişimi dediğimiz o gelişim sürecinde çocukların gelişiminde bir konu üzerine durmak gerekiyor. Çocukların gelişiminin temelinde ayna nöronlar var hocam. Çocuk görsel beyin, yani ön beyin görerek öğreniyor. Yani biz konumlamayı, benlik algısını da ben size bakarak, sizden toplumsallaşarak benlik algısı oluşturuyoruz. Psikolojinin üzerinde duruyor. Kişi yalnız bir adada büyüse acaba kendi olur mu? Ben İlhan'ım derken toplum beni İlhan haline getiriyor. Peki bir çocuk arkadaş ortamıyla, okul ortamıyla, sınıfta kendini ifade ederken daha dengeli bir kişilik gelişimiyle ilerliyor. Yalıtılmış, yani sınıftan uzaklaştırılmış, arkadaş grubundan uzaklaştırılmış, yalnızlaşmış bir çocuk bu anlamda davranışlarındaki farklı tutumlar, dengeyi kaybetmesi, büyük gibi davranması, değerlendirememesi ya da daha küçük davranışlar sergilemesinin ebeveynler tarafından olabileceği bilinmeli. Daha önceki süreçlerdeki çocukla aynı davranışı beklemek, burada çocuklara haksızlık yapmak demektir. Yani biz kendi davranışlarımız değişti, tutumlarımızda değişiklik oldu, duygularımız değişti. Yani bir içsel dünya, düşünce, duygu ve davranış değişimi olan bizler yetişkin olarak, çocuk dediğimiz yani 18 yaş, bu 20 yaşta fark etmez. 12, özellikle 8, 10, 12 yaşlar arasındaki çocuklar, orta öğretim ve ilk öğretimdeki çocukların bu değişim sürecini algılayamaması, doğru yönetememesi gayet normal. Öncelikle bunu yönetemediğinde, bu yalnızlık duygusuyla çocuğun farklı yerlere yöneldiğinde biz ilişkilerimizi bozmamamız gerekiyor. Velilerimiz bu konuda çok dikkat etmeli. Çünkü çocukta bu olabilir. Veli alıştığı için hocam anne baba önceki davranış resminde, zihninde bir resmi var. İşte kurallarını yerine getiren, derslerine çalışan, tam istedikleri şekillerde davranış sergileyen bir çocuk var. Ama yalnızlık zamanında çocuk kaygısı yükseldi, ne yapacağını bilmiyor. Bir de çocukların öğrenme sistemi beyinde ilgi iledir. Siz bir kediyle konuşacaksınız. Önce pisi pisi dersiniz kediye. Bir hayvanla konuş, bir ses yaparsınız. Ondan sonra iletişime geçersiniz. Çocuğun öğrenme mantığı beyinde temel nedir? Dikkat çekmesidir. Şimdi sınıfta öğretmeni kendini ifade etmesi gibi alanlar sosyal öğrenmeyle dikkat artıyor. Ama ekran başında ekran var, kendi var, her zaman yaşadığı ortam, çocuğun ilgisi azalıyor.
İlgi neredeyse gelişim orada olur. Şimdi eğitim öğretimi öyle canlı hale getirmeniz gerekiyor ki çocuğun ilgisinin olduğu bir alan. Ama öğretmenin kısıtlı olduğu, iletişimi belli bir süreye sıkıştırmak zorunda kaldığı, etkinlik yapamadı. Çünkü bizim eğitimcilerin de bu interaktif ortamdaki eğitim becerilerimiz sorunlu. Yani çünkü buna ilgili eğitim almadılar. Bunlar da birleşince çocuklarda ilgi azalıyor. İlgi azalan çocuk ne olur hocam? Beyin ilgilenmediği zaman başka alanlara yönelir. Peki neyle ilgilenecek? Beyin hiçbir zaman boş durmaz. İlgi alanından çocuk ne? Oyunlara, sanal alana kaçıyor. Sanal alanlar, oyunlar ya da video gibi programlar ya da bu çocukların elindeki telefonla ulaşan işte video programları var. Ondan sonra görüntü paylaşma. Bu gibi alanlara kayıyor. Aslında bu beyni boş bırakamadığımız için, ilgi alanı azaldığı için de bunların çocukların gündemine girmesinin paniklemeden sağlıklı bir şey olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer bir çocuğunuz sağlıksız da okul hayatı devam etti, azaldı ilgisi, hiçbir şey yapmıyor. Bu çocuğun gelişimi sorun demektir. Doğru algılamak lazım. Çocuktaki bu değişimin sağlıklı bir birey için anlamlı olduğunu bileceğiz. Yanlış alanlarını onlarla doğru iletişim kurarak ilerleteceğiz. Çok ben koçluk süreçlerinde velilerin ya da anne babaların çok paniklediğini görüyorum. Kaygıların çoğunu ebeveynlerde çocuklarıyla ilgili kaygı. Nasıl yapacağını bilmiyor. Ya eğitim öğretim hayatı tamamen biterse kaygıları var. Ya bu alışır bir daha ders çalışmazsa var. Şimdi kendi zihinlerindeki somut hedefler onlar için anlamlı olabilir. Peki 12 yaşındaki, 8 yaşındaki, 16 yaşındaki bir çocuğun sınavlar, başka şeyler anlamlılık ifade etmiyor zihinde. O zaman da hedef oluşmuyor. Hedef oluşmadığında da motivasyonu kayboluyor. O zaman süreci böyle yönettik mi hocam? Şimdi çok motive olmayacağını düşündüğümüz bir çocuğa nasıl davranırız? Ona doğru yaklaşırız. İletişimi doğru kurarız. Onu anlarız. Peki biraz önce dedim ki temel sorun anlaşılmamaktır. Bunu anlamadığımızda çocuğa biz dersine çalış, EBA'yı takip et, bunu yap. Bu psikoloji, bu davranış anlaşılmadığında çocuğu aslında tam istediğimiz noktaya itiyor. Yalnızlık duygusuna yönlendiriyoruz çocuğu. O anlaşıldığını fark etse, duygularının yani size sıkıldığını, dersleri mesela dinleyemediğini ifade edebilse, bunu paylaşabiliyorsa hocam, yönetmeyi öğrenir. Çocuklar duygularını paylaşabildiği oranda duygularını yönetebilirler. En ihtiyacımız olan şey, temel olan önce eğitim diyoruz ya, önce duyguların eğitimidir. Peki bu süreçte çocuklarımız neler hissediyor? Bunu bilmek. Bu duyguları biz nasıl yönetiyoruz? Buraya bakmak gerekiyor. Burada mesela yalnızlığı seven çocuklar çok problem yaşamadılar. Evde mutlular. Kitaplarıyla, oyunlarıyla mutlu bu çocuklar. Bunda tamam sorun yok. Ama yalnız kaldığında sıkılan, ne yapacağını bilemeyen.
Peki burada çok özür diliyorum hocam. Yalnızlık seven çocuklar dediniz ya.
Bir çocuk yalnızlık seviyorsa bu tehlikeli bir şey değil mi?
Hayır. O şöyle ihtiyacı kadar. Yalnızlık kavramı şöyle. Mesela bir ebeveyn düşünün hocam. Bir anne.
Evet.
Sosyal anlamda güçlü, ilişki odaklı anneler, yani başarı odaklı insanlar, ilişki odaklı insanlar ve güç odaklı insanlar vardır. Başarı odaklı insanlar, mesela güç odaklıyla başarı odaklı insanlar üzerine duralım. İlişki odaklı bir anne, çevresi geniş olsun. Arkadaş grubu belli sayının altına düşerse kendini mutsuz hisseder. Bunun için olmazsa olmaz çevre. Oradan tanımlar. Aldığı kıyafeti insanlar beğeniyorsa mutlu hisseder. Paylaştığı şey anlaşılıyorsa, beğenili, like alıyorsa mutlu olur gibi sosyal alanda insanlar var. Bunun çocuğu bir de diyor ki, bunda bir kızı var bu hanımefendinin. Kızı da iki arkadaşla yetinen birisi. İki arkadaşı var. Fazlasını istemez hocam. Kontrollü, duygularını açmayı sevmeyen, bu doğuştan gelen bir şey. Paylaşmaktan ziyade güven alanında çalışan, çok güvendiği insanlara anca açılabilen ve anlaşma, iletişim sürecini uzun süre tutan insanlar. Böyle bir çocuğu var. Bu çocuk sağlıklı olarak iki tane arkadaşı var. Onlarla görüşmesi yetiyor. İhtiyaçta hissetmiyor. Şimdi burada bize gelenlerde bu var. Veli gerçekten anne baba diyor ki benim çocuğum hiç sosyal değil. Çocuğa soruyorum, gayet mutlu, arkadaşlarıyla nitelikli ilişkisi 1 ile 10 arasında 9-10 puanlık hocam. Şimdi anne onun yalnız olduğunu düşünüyor. Bu yalnız gerçekten çocuk mu yalnız, yoksa anne onun yalnız olduğunu mu düşünüyor? Buraya bakmak lazım.
Yani biz anne babalar olarak çocuğun herkese mavi boncuk dağıtmasını istiyoruz ama bu doğru bir yaklaşım değil.
Evet. Doğru değil hocam. Saygı duymak lazım çocuğa.
Yani olaya biraz da aslında sosyolojik bir vaka dönüşümünde bakıyoruz biz hocam. Yani anne babalar olarak tüm eğitimci kimliğimi bir tarafa koyuyorum. Yani diyoruz ki çocuğum girdiği her ortamda kendini ifade edebilsin.
Hı hı.
Sosyal iletişimi çok güçlü olsun.
Evet.
Yalnızlık noktasında herhangi bir sıkıntısı yaşamayan çocuklarda da sosyal iletişim noktasında bazı marazlar doğuyor, yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Ve biz de anne babalar olarak hadi oğlum, hadi kızım, işte amcaya hoş geldin de, teyzenin elini öp, şunu ara, bunu et gibi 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 baskılar kuruyoruz.
Evet.
Bu doğru bir şey mi peki?
İşte bu peki soruyor. Ben de size bir soruyla bunu cevaplayayım hocam. Böyle davranış acaba çocuk dünyasında ne oluşturuyor? Cevap burada hocam. Ben çocuğuma diğerleriyle iletişime geç, sosyal ol, her geldiğinde bilmem daha önceki olur diye mutlaka elini öp. Yani bir şey zorlamayla götürmek acaba hani gelişim mi sağlıyor çocukta, ne oluşturuyor? İşte sosyal olan çocuk için bunu söylemenize gerek yok, zaten yapar. Yani ama bunu istemeyen çocuk için yaptığınızda özgüven sorunu çıkar hocam.
Yapar, evet.
Baskılama, özgüven, yetersizlik alanı oluştur.